Hop! Merhaba çocuklar. Bu hafta biliyorsunuz ki sağlık haftası. Sağlıklı olmak için kendimize çok dikkat etmemiz gerekiyor ve tam da bunu anlatmak için sizlere harika bir kukla oyunu hazırladım. Görüşürüz. Bir mikrop varmış. Yürümüş, yürümüş, yürümüş. Bir evin kapısından içeriye girmiş. Bir de bakmış merdivenler var. Başlamış çıkmaya. Üst kata çıkınca kapıyı vurmuş.
Tık tık tık.
Kim o?
Benim Bay Mikrop. Ha ha ha.
Ne istiyorsun?
Seni hasta etmeye geldim. O, neden gülüyorsun ki?
Sen beni hasta edemezsin. Çünkü ben temiz bir çocuğum. Yemeklerimi diye yerim. Uykumu diye hemen erkenden uyurum. Hem aşı da oluyorum. Sen beni hasta edemezsin.
Aa. <laughs> Öyleyse ben gidiyorum.
Bay bay.
Ay, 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 ay.
O sırada mikrop merdivenlerden inerken merdiven sabun sularla yıkandığı için ayağı bir anda kaymış ve diye mikrop kendini kapının dışarısında bulmuş.